Kripto Duman kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizin sağlığı, sıhhati yerindedir inşallah. İyi seyirler diliyorum. Bugün bir güncel BİTCOİN analiziyle beraberiz arkadaşlar. Aynı zamanda gündemde olan haberlere de bakacağız. BİTCOİN hakkında neler söyleniyor, onlara da şöyle bir göz atmak istediğimiz bir gün arkadaşlar. Yine piyasada düşüşün yaşandığı bir gündeyiz. Hatta 3-4 gündür düzenli olarak düştüğümüz bir BİTCOİN senaryosunun içindeyiz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda destek direnç olarak vermemiz gerekirse arkadaşlar, şurası Bitcoin'in artık sağlam bir destek noktası. Burayı kırmıyor arkadaşlar BİTCOİN. En çok şuraya kadar bir belki 32 yani buraya kadar bile inmiyor aslında. Şöyle 38-39 seviyeleri, 37.200 seviyeleri güçlü bir destek noktamız artık Bitcoin'de. Direncimiz ise sürekli deneyip de kıramadığımız direnç bölgemiz arkadaşlar 44.000 45.000 seviyeleri. Şu anda Bitcoin'de güçlü direnç seviyemiz burası gerçekten güçlü bir direnç. Sürekli kırmaya çalışıp da kıramadığımız bir direnç bölgemiz arkadaşlar. Baktığımızda sürekli geliyoruz, sürekli deniyoruz, sürekli kıramadığımız bir direnç bölgemiz burası. İkili dip formasyonu var demiştik arkadaşlar. Bu ikili dip formasyonu da çalışmadı. Yani şuradaki boyun kısmının yani 45.000 seviyesinin üzerine atamadığımız için bir yükseliş olacağını öngörmüştük ama bu olmadı. Yeniden piyasayı şuradaki direnç bölgesinden tepesine vurup aşağı doğru düşürdüler arkadaşlar. Şu anda yine destek bölgemizin olduğu 37.000 seviyelerindeyiz. 37.500-38.000 seviyelerinde Bitcoin'de tutunmaya çalışan bir BİTCOİN var arkadaşlar. RSI seviyemiz 43 seviyelerinde. Günlük bazda baktığımızda MACD'de sat vermiş arkadaşlar burada. Haftalık olarak baktığımızda ama olumlu şeyler söylenebilir. Haftalık olarak baktığımızda iyice satış baskısının artık azaldığını ve momentumun al olarak satış alış yoğunluğunun yükseldiğini söyleyebiliriz. Buradaki kırmızı mumlarımız artık iyice açık renkler olmaya başladı ve buradaki artık birleşmeyi bekliyoruz. Bu da ortalama olarak bize bir 2 hafta 3 haftalık bir süreyi olacağını söylüyor arkadaşlar. 2-3 hafta içerisinde artık bir yükseliş görmemiz lazım. Günlük bazda dediğimiz gibi momentumumuz sat verdi. RSI seviyemiz 43 dedik. Destek bölgemize tutunmaya çalışıyoruz. Üstümüzdeki direnç bölgesi 45.000. 45.000 direncini kırmamız önemli arkadaşlar. Onu söylemem gerekir.
Korku ve açlık endeksine baktığımızda şu anda 23 seviyelerindeyiz arkadaşlar. Korku ve açlık endeksinde. Piyasada yine aşırı bir korku var. Yani 50'lere kadar çıkmıştık ama yeniden 23'lere kadar bir gerileme söz konusu. Artık piyasanın dönmesi lazım. Tabii bu savaşlar falan da çok fazla etkiledi. Şimdi ayın 16'sında bir FED toplantısı olacak. FED toplantısında da büyük bir ihtimal sert, sert hareketler gelebilir arkadaşlar. Yani faiz açıklaması olduğu takdirde Bitcoin'de sert bir düşüş. Eğer ki faizleri sabit tuttukları takdirde de Bitcoin'de sert bir yükseliş. En azından şöyle bir 3000-4000 dolarlık bir yükselişler söz konusu olabilir. Ya şu anda piyasanın yönü tam olarak belli değil arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda bir yükselen trendimiz mevcut. Fakat hacimsiz bir piyasa. Alışım ve satışın işlemlerin çok olmadığı bir piyasa. Onun için de bu da Bitcoin'de hareketliliğin kısıtlı olduğunu gösteriyor bize. Çok öyle yeşil yeşil mumlar göremiyoruz yükselişlerde. Şurada olduğu gibi uzun uzun mumlar göremiyoruz. Ve şuradaki direnç bölgesinden de hep bir red yiyen bir Bitcoin var. Önemli olan tabii ki bu seviyelerini artık aşmamız. Arkadaşlar Bollinger alt bantımız 35.000 seviyelerine kadar gösteriyor. Buralara kadar bir Bitcoin'de iğne atma görebiliriz. Eğer buradaki destek seviyesinde tutulamazsa. Hedef bölgemiz ise yine dediğimiz gibi 44-45 bin seviyeleri. Bitcoin'de hedef bölgemiz Bollinger bandına da baktığımızda. Şöyle gündem haberlerine de bakalım arkadaşlar. Artık şöyle gündem haberlerini de bir kontrol edelim. Piyasada neler oluyor onlar hakkında da böyle bir bakalım. Ne diyor? Kripto paralar ve Rusya. Yine savaş gündemde. Ne demişler arkadaşlar? Rusya'nın Ukrayna'ya işgal girişimi devam ederken mevcut savaş ortamı küresel piyasalarda kripto piyasalarla birlikte kripto para endüstrisini etkilemeye devam ediyor. Evet, gerçekten de ediyor. Rusya-Ukrayna savaşına bağlı olarak kripto para sektöründe birçok gündem mevcut. Bunlar arasında ön plana çıkanlar ise Ukrayna'nın önemli bir miktarda kripto para bağışı almaya devam etmesi ve Rusya'nın ağır ekonomik yaptırımları aşmak için kripto paraları kullanabilme durumu diyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki insani yardım olarak çoğu firma, çoğu dünya üzerindeki çoğu ülke ve büyük firmalar Ukrayna'ya yardım etti. Hatta bunların içinde Binance da var. Binance'da 10 milyon dolarlık herhalde bir kripto para yardımı yapacağını duyurdu.
Yani şu anda da toplamda 60 milyon dolarlık bir kripto bağışı yapıldı arkadaşlar Ukrayna'ya. Ve bunlarla beraber, bu ekonomik yaptırımlarla beraber de Rusya'nın bu ekonomik yaptırımlara karşı Bitcoin'i kullanabileceğini söylediler. Tabii bu da Bitcoin için hareketliliğin biraz daha artmasına sebebiyet verebilir. Ukrayna'ya yapılan kripto bağışlarını izleyen SlowMist istatistiklerine göre toplanan bağış miktarı bugün itibariyle 63.4 milyon dolara ulaştı. Ülkenin toplanan fonun büyük çoğunluğunu askeri malzemeler alımında kullanıldığı belirtiyor demiş arkadaşlar. Yapılan bağışlar hakkında detaylı bilgi veren Ukrayna Dijital Dönüşüm Bakan Yardımcısı Alex Bornyakov, bağışların %69'unun askeri malzeme, %19'unun insani yardım ve %12'sinin ise genel yardımlar için harcandığını dile getirmiş. Bakan yardımcısı ilerleyen günlerde bağışların katlanarak artmasını umuyormuş arkadaşlar. Yani tabii ki Amazon ve BNB başta olmak üzere bayağı bir yardım yapıldı arkadaşlar. BNB'nin dediğim gibi 10 milyon dolarlık bir bağışta bulunacağını duyurmuştu. En büyük kripto para borsaları Rusya'nın yaptırımları aşmak için kripto paraları kullanamayacağını iddia etmiş. Kim iddia etmiş bunu? Nasdaq ve Binance'ın, Coinbase'in CEO'ları aynı fikirde demiş arkadaşlar. Neden? Nedenmiş bu? Demiş piyasanın büyük iki kripto para borsası Binance'ın CEO'su kripto paranın yaptırımlardan kaçınmak için etkili bir araç olmadığını düşünenlerin başında geliyormuş. Kripto para Rusya için büyük, çok küçük olduğunu söylemiş arkadaşlar. Binance'ın CEO'su The Guardian'a verdiği demeçte dünya nüfusunun sadece %3'ü kripto para yatırımı olduğuna dikkat çekti ve bu oranlamaya göre kripto paralarda küresel servetin sadece binde üçünden azı olduğunu vurgu yaptı. Bu rakamın Rusya ekonomisini çevirmek için çok küçük olduğunu dile getiren Zhao, ayrıca blockchain şeffaf bir yapı olduğu ve çok rahat izlenebilir olmasının da Ruslar için büyük bir handikap olduğunu söylemiş. Yani arkadaşlar bakın şuradaki aslında şu sözcük var ya, çok önemli. Ne diyor? Dünya nüfusunun sadece %3'ü kripto para yatırımı yapıyormuş arkadaşlar. Yani şu anda 2022'deyiz ve neredeyse 2018'den beri aslında kripto paraların çok fazla böyle harekete geçtiği ve duyulduğu dönem 2018-2017 dönemleri ve o günden bugüne böyle 5 senede kripto paraları sadece dünyada %3'lük bir topluluğun alıp satım yaptığını söylüyor. Ya ne kadar küçük bir oranda fiyatın ne kadar yükseldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. İlerleyen yıllarda bu %3'lük, %5'lik, %10'luk dilimlere geldiğinde Bitcoin'lerin ve altcoin'lerin ne kadar aslında iyi fiyatlanmalar olacağını siz de biliyorsunuz. Bu da bize en büyük örneklerden bir tanesi. Çünkü arzı az olan bir yatırım Bitcoin. Yani onun içinde ilerleyen yıllarda bu yüzdelik kısımlar arttıkça da Bitcoin fiyatlanmasının 200 binler, 300 binler, 400 milyonlar öyle böyle gideceğini aslında hepimiz de biliyoruz arkadaşlar. Bu kriptolardaki yani şuradaki şu düşüşler aslında uzun vadeli yatırımcının çok fazla dert etmeyeceği düşüşler arkadaşlar. Yani ben alırım kripto paramı, saklayacağım, ben yatırımımı uzun vadeli yapıyorum diyen insanlar için hiçbir sıkıntı yaratmayacak aslında bir düşüşler arkadaşlar. Şöyle bakın, geçmişine bakın Bitcoin'in. Yani nereden nereye geldiğini siz de göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, yani Bitcoin şurada 2017'de görüyorsunuz değil mi? 18.000 dolar arkadaşlar Bitcoin. 18.000 dolar. Yani o tarihte alan bir insan bile %300 karı var şu anda. Alacaksın, tutacaksın abim. Yani al sat yapmayacaksın. Kısa yoldan zengin olmayı düşünmeyeceksin. Bu bir yatırım aracı arkadaşlar. Bu bir yatırım. Siz altın aldığınızda, gümüş aldığınızda, ne bileyim bir arsa aldığınızda zararına malınızı satıyor musunuz düştü diye? Yok. Nasıl altın alıp da elinizdeki altını saklıyorsanız yıllarca, Bitcoin'de de önümüzdeki yıllar elinizdeki malın daha da kar ederek, daha da iyi paralar kazanarak satışını yapmak en mantıklı yatırım arkadaşlar. Kısa vade hiçbir zaman düşünmeyin. Onun için ne diyoruz arkadaşlar? Hold oluyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Yatırımımızı yapıyoruz. Bekliyoruz. Bitcoin'i nereden aldığın çok önemli değil. 66'dan da alsan, 35'ten de alsan, aldığın parayı, aldığın Bitcoin'i tutacaksın. Altcoin içinler için de geçerli bu. Tutacaksın. Hemen bir yeşil mumda satmayacaksın. Hemen kırmızı mumda piyasa düştü, öldük bittik demeyeceksin. Küçük paralarla kendi seni üzmeyecek. Kredi çekip de gelmeyeceksin. Çok fazla bilinçsiz yatırımcı var arkadaşlar. Yani Ahmet aldı, Mehmet aldı, ben de alayım. O 10x yaptı, ben de yapayım diyerek bu piyasaya girip de yani bu piyasada çok zarar gören insan var. Siz de öyle olmayın. Alın, bir yatırım aracı olarak olduğunu unutmayın bu Bitcoin teknolojinin. Bu artık yeni dünyada yeni teknoloji bu arkadaşlar. Yeni yatırım bu. Yakında belki de 2030'larda artık kağıt para bile kalmayacak. Ki zaten kullanmıyoruz. Bütün maaşlarımız, bütün her şeyimiz artık bankalar üzerinden sanal parayla yapılıyor. İşte yani yeni artık teknoloji bu. Belki de çoğu ülkenin, El Salvador ülkesi gibi mesela çoğu ülkenin artık yerli para birimi olacak Bitcoin yani. Belki kendi coinlerini çıkaracaklar. Yarın bir gün doların, euronun kendi coin'i çıkartmayacağını nereden biliyoruz? Bunlar olacak. Onun için malınızı satmayın. Uzun vadeli yatırımcı olun. Hiçbir zaman üzülmezsiniz. 3 günlük, 5 günlük, 10x, 20x yapacağım diye de girip saçma sapan coinler, shitcoinler almayın arkadaşlar. Yani Bitcoin'den, BNB'den, Ethereum'dan, en azından AVAX'tan, bunlar demirbaş coinlerden korkmayın. Yatırımınızı yapın ve bekleyin. Şu anda daha %3'lük bölümdeyiz yani, öyle düşünün.
Diğer haberimizde Ripple davasında ne zaman sona erecek demiş. Kuş da yedi bitirdi bizi be. Ripple davası, Ripple bekleyenler, evet elinde Ripple'lar olanlar dava ne zaman sonuçlanacakmış arkadaşlar? Bu yıl Kasım ayında sonuçlanabileceğini iddia etmişler arkadaşlar. Şirket avukatı Jim Morgan Twitter üzerinden paylaşım yapmış ve Ripple'ın SEC ve Ripple arasındaki davanın Kasım ayında sonuçlanabileceğini iddia etmiş. 18 Kasım 2022'ye ertelenmesini talep etti. Belgede belirttiği üzere toplu dava ve SEC davası arasındaki fiili ve yasal konuların örtüşmesinin gerekçe gösterilerek toplu davanın 18 Kasım tarihinde ertelenmesini talep edildi. Toplu davanın başlamasının ertelenmesi talebi bu tarihin SEC davasının sonuçlanacağı tarih olma ihtimalini akıllara getirdi demiş arkadaşlar. Yani şu tarihte önemli, 18 Kasım. Kasım ayına girdiğimizde yine Ripple'da bir yükseliş söz konusu olabilir. Elinde Ripple tutanlar en azından bu tarihe kadar elindeki mallara sahip çıksınlar. Dava sonucuna göre de coin'inizde hareketlenmeler olabilir arkadaşlar. Şöyle bakalım başka neyimiz var. BİTCOİN düşerken altın yükseliyor demiş arkadaşlar. Bir altın analizi de yaparız. Bakarız bu altında. Küresel piyasada ekonomik kriz hafta sonu tepe yaptı. Savaşın günden güne ateşlenmesi piyasayı sallamaya devam ediyor. Petrolün yeni zirveleri görmesi konuşulurken kripto varlıklar yeniden dipleri gördü. Altın ve diğer değerli metaller haricinde çoğu piyasa tepe taklak oldu demiş arkadaşlar. BİTCOİN zemin tutamadı ve 45 bin dolarda gördüğü son yüksek seviyelerden %20'den fazla düştü. Kripto para birimi 725 milyar dolarlık bir piyasa değeriyle 38.100 dolardan alıcı buluyor. Aşağı yönlü düzeltmenin devam etmesi halinde 35 bin doların muhtemel bir hedef olduğu ifade ediliyor arkadaşlar. Biz bunu ne demiştik? Bollinger bandımızın hedefi 35 bin demiştik arkadaşlar, değil mi? Şöyle şuralara 35'lere kadar 30, hatta ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bollinger'ın şuradaki destekte tutunamazsa gideceğimiz bölge 29'lar 30'lar. Oralara kadar düşüş görülebilir. Bitcoin'de kayıp yaşarken altın yükselişte sürüyor. Dijital altın olarak lanse edilen Bitcoin'de düşüş sürerken altın yükseliyor. Savaşın yeni haftada ne etkisi sürdürmesiyle altın fiyatı ons başına 2000 doları geçerek 19 ayın en yüksek seviyesine çıktı. Bloomberg'in kıdemli MTS'de Mike falan filan 2022'de Bitcoin bir boğa senaryosu öngördüğünü açıkladı. Ancak bu son tweetinden birinde Bitcoin'in 30 bin doları tekrar ziyaret etme şansında çok yüksek olduğunu söyledi. Ki bunlar yani zaten konuştuğumuz şeyler, yani 30 bin lira, 35 bin lira kadar bir geri çekilme olabilir. Ama dediği gibi 2022 yılında ben önümüzdeki yıllarda Bitcoin'lerde yeni boğalarında yaşanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Artık öyle boğa sezonları 3 sene 5 sene sürmeyecek. Artık biraz daha alım kuvvet alıcılar fazla. Biraz daha dünya üzerindeki şirketler de Bitcoin almaya başladı.
Aslında bu bölgeler bu büyük firmalar için tam bir toplama alanı arkadaşlar. Yani buralardan alamayanlar şu anda buralardan Bitcoin'lerini, yatay bantta giden Bitcoin'i toplamaya başladılar. Yani topluyorlar arkadaşlar. İnsanlar satmıyor. Elon Musk buradan satmadı yani Bitcoin'ini. Buradan da satmayacak. Ben size bir şey diyeyim, 100 binde de satmayacak, 200 binde de satmayacak insanlar elindeki Bitcoin'leri. Çünkü potansiyeli olan bir proje. Yani Bitcoin bütün kripto markasının reklam yüzü arkadaşlar. Bitcoin ne kadar gündemdeyse altcoin piyasası da o kadar gündemde. Bitcoin ne kadar yükselirse altcoin'ler o kadar yükseliyor. Bitcoin düşünce de altcoin'ler zaten yok oluyor. Yani onun için elinizdeki malı satmayın arkadaşlar. Tek diyeceğim bu, satmayın yani. Malınıza sahip çıkın demiş. Şöyle bir de neye bakalım? Altına bakalım. Altın ne yapmış? Altında durum ne? Bakalım bakalım altın. Altın yükselmiş mi? Evet, altın yükselmiş. Altın nerede abi? Altın 921 Türk lirası şu anda. Altın yükselmiş. Direnç bölgesine kadar nerede? 4950 seviyelerinde bir direnç bölgesi var. Altının burayı da kırdığı takdirde gideceği yer arkadaşlar, tabii ki de burası. 1030'lara kadar gider arkadaşlar altın. Yani şurayı kırdığı takdirde 1030'lara kadar gider. Burayı kıramadığı takdirde de arkadaşlar düşeceği yer 870 seviyelerine kadar geri çekilme yaşar altın. Ne yapmış RSI 75 seviyelerinde altında. Günlük baza baktığımızda da 70'lerde bir geri çekilme yaşayabilir arkadaşlar altın. Yani şurayı şu 870-880'lere kadar bir geri çekilme yaşayabilir, bilginiz olsun. RSI şişmiş. Biraz bir rahatlama yaşayabilir yani RSI'da. Ben size söyleyeyim yani. Şuraya bir test eder. Test ettikten sonra şöyle bir aşağı doğru bir salınım, bir düzeltme altında görebiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz ve takipte kalırsanız çok memnun kalırız. Videolarımızı beğenin, bildirimlerimizi açalım. Abone butonuna basalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım. Ve yeni videolarla beraber yeniden görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.